Hepinize selamlar. Hayatımızda, içinde bulunduğumuz dünyada empatinin ve merhametin egemen olduğu bir geleceğe duyduğumuz kolektif arzuyu yansıtan, barışçıl bir iletişimi amaçlayan yeni programımız Barış Dili'ni sizlere tanıtmaktan heyecan duyuyorum. Önümüzdeki perşembeden itibaren toplam 4 perşembe atölye çalışmalarıyla içimizdeki uyumu arttırmaya ve zor olan konuşmalara odaklanacağız. Burada edineceğimiz becerileri, zihinleri ve kalpleri değiştirmek istediğimiz herhangi bir konuda geniş bir uygulama alanında kullanabiliriz. Bu 4 bölümlük serinin sağlayacağı beceriler bize zor gelen, acı olan konularda sağlam kalmayı becerebilmek. Aynı fikri paylaşmamamıza rağmen aslında zor olan konuşmaları gerçekleştirebilmek. Kendi düşüncelerimizden farklı bakış açılarını içselleştirmeyi devam ettirebilmek ve en değerli, derin ihtiyaçlarımızı net bir şekilde ifade etmenin yollarını öğrenmek. İlk atölyemiz NVC, Nonviolent Communication yani şiddetsiz iletişim, Marshall Rosenberg tarafından kişi merkezli terapi kavramlarından türetilmiştir. Kişiler arası uyum ve gelecekteki işbirliklerine yönelik bilgileri toplamak amaçlı üretilmiş bir komünikasyon yöntemidir. NVC'yi keşfettikten sonra diğer 3 atölyemiz de benzer şekilde zenginliğe sahipti. Sıradaki atölyemiz kalp iletişimi, kalbimizin içindeki bilgeliğe değinerek hayatımızı net bir şekilde devam etmemize neden olacaktır. Üst benlik iletişimi bir sonraki atölyemiz, içimizdeki otentik kişiliğimize değinerek huzur içinde kendimizi ifade etmemize neden olacaktır. Gölge çalışması atölyemizde kendi içimizde kabul etmediğimiz, gölgeler altında bıraktığımız yönlerimizle barış sağlayarak bir bütünlük yolculuğuna çıkmamıza neden olacaktır. Takvimlerinizi işaretleyin. 21 Mart'tan itibaren Barış Dili atölyelerimiz için bize katılın. Birlikte bu iç uyum ve dönüştürücü yolculuğa beraber çıkalım. Hayatlarımızda ve toplumumuzda barış tohumlarını birlikte ekelim. Teşekkürler, sevgi ve yaratıcılıkla.